The için, mesi yüzünden anlamına gelebilecek ve kendisinden sonra özne artı yüklem alan bağlaçlarımızdan bahsediyoruz. Sınavda en çok sormuş olduğu bağlaçlar olduğu için bir, paragraflarda falan çıktığı için kendisinden soru sorulduğu için iki, bunları mutlaka bilmesi gerekiyor. En meşhurlar because, since, as. Buradan because'un zaten hem the için anlamına geldiğini hem de bir bağımsız bir bağlaçmış gibi çünkü diye de söylendiğini biliyoruz. Her halükarda standart İngilizce'de yanlış kabul edilse de. Biliyorsunuz aslında eski İngilizce'de çünkü anlamına gelen bağlaç aslında for. Ama modern zamanlarda kimse onu kullanmıyor. Yerine because yavaş yavaş yerleşti. As ve since'in her ikisinde birden fazla rolü var. As'in bir kere cümle başına gelmiş olduğu zaman dört ayrı olasılığı var. Since'in den beri the için iki ayrı olasılığı var. Bakacaksınız onları zaten. Onun dışında since'in pekala preposition olarak den beri anlamı da var. As'in yine preposition olarak anlamı da var. Because, as, since üçlüsünü cebe koyduktan sonra bilecek olduğumuz ana öge aslında tam sebep bağlacı gibi olmasa bile sebep bağlacı gibi kullanılacak that alan şu meşhur beşli. Now that, given that, considering that, on the grounds that, seeing that. Buradan now that çok sık present tense'lerle kullanılıyor. Kullanmak zorunda değil. Ve bunların hepsinde that'e atılabiliyor. Now that, given that, considering that, on the grounds that, seeing that. Now that ifadesinde tam bir sebep sonuç bağlaç ilişkisi aslında görmüyoruz. Bir olay gerçekleşmiş, ondan sonra artık onun yanındaki olayın gerçekleşmemesi için bir sebep kalmamış demek için kullanılıyor. O yüzden çevirirken genelde madem ki çevirilerini tercih ediyoruz. %100 bir sebep bağlacı değil. Given that, sebep bağlacı gibi kullanılsa bile ki given that'in ana cümlesinde genelde efendim durum şöyle şöyle olduğundan artık bu şaşırtıcı değildir gibisinden ana cümlede it is quite normal, it's not surprising ya da it's surprising, it's not normal gibisinden ya durum çok şaşırtıcı ya da şaşırtıcı değil gibisinden ifadeler görüyoruz. Fakat given that'in özellikle that'inin atılıp given'dan sonra isim gelen durumlarda given daha çok koşul belirten bir anlamda kullanılıyor. Provided gibi kullanılabiliyor. Yani koşul havası da given that'lerde görüyoruz. Considering that olduğunu düşünecek olursak anlamda bir ifade. Seeing that'le hemen hemen aynı. Seeing that'de işte durumun böyle olduğunu görecek olursak gibisin ya da gördüğümüze göre anlamında. On the grounds that sağlam bir şekilde hala gerekçe demek. Dikkat, burada on the ground diye bir şey yok. On the grounds that. Buradaki S takısını mutlaka koymanız lazım ki ground'ı gerekçe anlamı uydurabilelim. Bunun dışında bunlara yakın anlamda bir açıklama bağlacı olan in that bağlacı kullanıyoruz. In that bağlacı neredeyse hep ortada geliyor, hiç başta gelmiyor. O yüzden tam bir subordinator mıdır yoksa bir bağımsız cümle bağlacı mıdır? Adını koymak çok kolay değil. O yüzden ana cümle in that sonra bir daha ana cümle gibi düşünürsek aslında bir 4 numaralı bağlaç gibi. Ama noktaların işareti ona çok uymuyor. E nedir kendisi? Bir kere bunun that'ini atamıyoruz. Şöyle ki anlamında bir açıklama cümlesi. Bir tane sebebimiz var ki genelde giriş cümlesinde bir şey bir şeye benziyor veya bir şey bir şeyden farklı deyip sonra in that şöyle ki deyip bir açıklama yapıyoruz.
Sınavımız pek kendisinden hoşlanmamış, çok soru sormamış. Inasmuch as eskimiş, Victorian dönemlerde kalmış, the için anlamına gelen nenemdeden bağlacı. Kendisini işaretliyorsanız üç kulübü bir elham. Yani niye işaretlediğinizin bir adını koymanız lazım. Yaşınız kaç, başınız kaç, Shakespeare'den eser mi okuyorsunuz? O yüzden çok tehlikeli durumlardan bir tanesi. Niye veriyoruz? Çünkü böyle bağlacı şıklara cümle tamamında bir kere koydular da o yüzden. Buradan bilecek olduğumuz durumlardan bir tanesi subordinator bağlaçlar aslında, değil mi? Ortak öznelere atılabilen bağlaçlar ama since, as, because'da ortak özne atılması olmuyor. Diğerlerinden ayrı bir uygulaması var. Yine bu gruptan given, considering ve seeing ifadelerinde hani cümle geliyor ya, pekala isim de gelebiliyor. Böyle bir farkı var.